Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle kanalın belki de en iyilerinden olacak bir kutu açılımıyla beraberiz arkadaşlar. Bugün ne aldım? Çok efsane bir şey abi. Direkt göstermek istiyorum. Tahmin edeceğiniz üzere. Yani şu logodan tahmin edersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Logitech G29 direksiyon seti artı shifter. Uzun zamandır istiyordum açıkçası. Almak yeni nasip oldu. Kaç günde toplam işte hafta sonu falan girdi araya. Hafta sonu girmesi 2 günde elime ulaştı. Kutu biraz açıkçası bana küçük geldi. Çünkü bunun shifteri var. Ne bileyim direksiyonu var. Bayağı bir büyük bildiğiniz üzere. Şimdi arkadaşlar şöyle kamerayı bir döndürdüm. Elimde de tripod var. Acemiliğim olursa biraz kusura bakmayın. Kutu şu şekilde. Göstereyim şöyle. Kutu şöyle. Ben bunu hemen bir çıkarayım geliyorum. Şimdi evet, kutu bu şekilde. Burada vites göstermiyor ama ben vitesli almıştım. Umarım <laughs> vites vardır. Şöyle komple göstereyim. Şöyle. Ya bayağı güzel abi. Tabii önemli olan içindeki mal. Hem bilgisayar hem de PlayStation uyumlu. Şurayı şöyle açayım. Kartonu da aldım. Galiba vitesimiz de var aynen. Bunu nasıl çıkaracağız? Bismillah. Dur. Önce şunu çıkarayım. Hadi bakayım bismillah. Bayağı büyük. <laughs> Bayağı bayağı büyük baba. <laughs> Öyle böyle değil yani. Bu frenimiz. Şu makası şuradan bir alayım. Bu frenimiz, gazımız, pedalımız, debriyajımız. Şurada şöyle bir adaptör tarzı bir şey var. Ne işe yarıyor pek bilmiyorum. Öğreniriz. Baba, asıl ürün burada. Şimdi direksiyonumuz burada. Şu vitesimizi de alalım. Tabii elim bir sığarsa şöyle. Heh. Şimdi bunun içinde ne kaldı? İki tane şu şekil kağıtlarımız kaldı. İşte. Mançır mançır. Gerek yok bunlara. Kağıtları da şöyle eskilerinin yanına aldım. Bu kutu çöp. Bunu at gitsin. Şimdi arkadaşlar, olay burada. Şöyle açıyoruz. Abi çok güzel ya. Şöyle bir açabilirsem inşallah. Heh. Poşetle şöyle alalım. Baba, makine bu. Arkadaşlar açık ve net söyleyeyim. Hissiyatı çok güzel. Allah yani hayalindeki olan herkese nasip etsin abi. Çok güzel. Şöyle şeyler falan. Tuşları olsun. Şunları özellikle retardar falan olarak kullanmak isteyenlere. Abi bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel be. Altı falan da göstereyim şöyle. Zaten bunlar şekilde kurmalı biliyorsunuz arkadaşlar. Şuralardan kuruluyor. Tam gösteremiyormuşum videoda. Ben kameradan izlesem daha güzel olur. Buralar kablo gizlenme yeri. İşte şuralar girme yerleri falan. Olay bir yerde şu. Şuradan açıyorsunuz arkadaşlar. Zaten direkt açıldı. Bastırıp kilitleniyor. Bunun mantığı bu. Şimdi direksiyonumuz şurada bir kalsın şu bebek. Bu bebek burada bir kalsın.
Kameradan izliyorum bu arada videoyu da. Çünkü orantılayamıyorum. Şu poşeti de şuraya alalım. Şimdi debriyaj biraz sert açıkçası. Ya çok da sert değil de normal bir debriyaja göre sert. Fren zaten ya kademe şu şekilde göstereyim. Duruyor burada. Yani direktmen duruyor. Gaz en iyisi. Yani bayağı gidiyor hem de. Şöyle buradan da göstereyim. Şuraya bir ayaklık koymuşlar. Bence bayağı düşünülmüş bir şey. Güzel yani en azından. Altı bu şekilde. Şimdi şurada bir bant vardı gördüğünüz üzere. Bunu da şöyle bir açalım. Şöyle bir kalır mısın artık? Teşekkürler. Vitesimiz bu. Bir tane şu şekilde yine bir kullanma kılavuzu çıktı. Tabi alabilirsem inşallah. Bantlamışlar şu şekilde. Nasıl yapıldığına dair. Yani bizim bilgimiz var zaten hocam. Gerek yok. Şu kutuyu da şöyle bir aldım. Kutular şurada. Bak <laughs> bunlar burada. Fırtına serisi. X-Ray. Bu da sistemimiz. Bir oda vlogu da gelir arkadaşlar yakında. Şöyle biraz daha kanalımız yükselişe geçtiği zaman şöyle bir oturayım. Yerde çekiyorum videoyu. Tamamıyla samimiyet kokan bir videomuz. Oğlum bunu nasıl yapmışlar lan? Ha? Dur baba bir dakika. Bir şey söyleyeyim mi? Şuranın hissiyatı çok güzel. Bak bura bayağı kaliteli bir şeyden yapılmış. Şu poşet de aldım şöyle. Şimdi arkadaşlar. Ya poşet bir git şuradan. Heh. Şimdi burada aynı şekilde zaten şey yapılıyor. Böyle dönen sistemli sıkıştırılan bir şey. Burada aynı şekilde var bu sistemlerden. Şuradan olan bir şey. Vitesimiz bu. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Geri viteste zaten herkes biliyordur. Buralarda da güzel bak dikiş yapmışlar. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum da. Gözüküyor şu an. Aynen. Bayağı güzel. Bunu bu şekilde bastırıyorsunuz. Dur yapamadım. Şöyle bastırıyoruz. Tabi videoda gözükmüyor. Önemli olan videoda gözükmesi. Bir dakika. Bir dakika. Şunu bir tekrar şey yapayım. Heh. Şu an boşta. Bastırdık. Geriye çektik. Şu an geride. Zaten üzerindeki şeyler de görüyor. Zaten bilen biliyor da. Hani kanalımız özel bir kutu açılışı olsun dedik. Zaten bilen herkes biliyor şey konusunda. Bu tür kutu açılımları nadir gelir. Zaten sistemimi şu an tamamladım. Bir tane de masam eksik. Masa alacağım. Onun dışında Allah'ın izniyle kanalımızda bayağı bir yükseltme yoluna devam edeceğiz. Abone olursanız çok mutlu olurum bu konuda gerçekten. Şimdi bir kurulum yapacağım. Ben 12.000 liraya aldım. 11.900 küsür rahatı aldım. Bayağı indirimli ve şu anda bildiğiniz üzere dolarda zaten zam yiyor. Bence bu fiyata bir daha zor bulunur diye düşünüyorum. O yüzden kaçırmak istemedim. Taksitle bir şekilde ödeyeceğiz. Şimdi bunun bir kurulumuna geçeyim. Zaten kamerayı bir yere koyarım. Siz de oradan hızlandırılmış bir şekilde izlersiniz. Şimdi arkadaşlar bayağı bir yer açtım. Monitör en arkaya kadar dayadım abi. Çünkü masam gerçekten çok küçük. Şimdi size şunu anlatayım. Sonrasında zaten hızlanmış olarak devam edeceksiniz. Şimdi şurada şu şekilde bir USB var. Umarım görüyorsunuz. Ben kendim göremiyorum ama.
Can abi onaylarsın. <laughs> Bu şekilde bir USB yeri var. Diğerleri de yani fren ve şeyde viteste konuşamıyorum niyeyse. Buralara takılacak. Şimdi öncelikle bunları bir yapalım hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar bunu kurdum. Bayağı bir uğraştırıyor aslında. Ya bayağı değil de ufaktan uğraştırıyor. Şimdi gaz ve pedalımıza geldik. Bu da aynı şekilde. Aynı şey. Umarım gözüküyor. Gözüküyor ya. Şimdi bunu da hızlı bir şekilde kuralım. Şimdi arkadaşlar size şurayı bir göstermek istiyorum. Şimdi bu şekilde bunu kurduk. Bu biraz bayağı bir zor gidiyor bu arada. Altındakiler bayağı sağlam. Onu <laughs> anlamış oldum şu anda. Dur şu kabloyu bir çıkartırsak. Şimdi bu şekilde oldu bu. Bunu da bu şekilde ya biraz acemilikli olabilir. Aşağı düzeneği bu şekilde. Umarım güzel bir şekilde görüyorsunuzdur. Kabloları buraya koyabiliyorsunuz. Bu bence bayağı güzel olmuş. Şimdi şunu da bir açayım. Şuraya koysam zaten görürsünüz büyük ihtimalle. Aynen. Şimdi arkadaşlar bunu da buraya bağladım şöyle. Yani iş görür büyük ihtimalle. Şimdi direksiyonu şöyle bir koydum şuraya. Kablolar biraz sıkıntı da ben bunu zaman geçtikçe düzeltirim. Şunu da hızlı bir şekilde ben bir kurayım. Size şöyle bir koyayım. Şimdi arkadaşlar totali bu şekilde oldu. Gayet ve gayet sağlam. Direksiyon bu şekilde dönüyor. Yani gayet iş görür. Şunu da biraz şöyle geriye alırsak hatta daha da güzel. Şimdi sizlerle birlikte şu jelatinleri de bir sökelim. iPhone kutu açalım baba. <laughs> Bayağı güzel oldu bu arada. Şurada da bir tane var da. Bunu bence çıkarmaya gerek yok ya. O kadar da kötü durmuyor. Bunu çıkarmayacağım. Bu kalsın. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar burada bir videoyu kesmem gerekiyor. Bunu kurayım. Zaten bundan sonrası da şeyden gelir. Bilgisayardan ETS'de deneyeceğim ben bunu. Oradan tekrardan kayda geçeriz. Şimdi buradan hoşçakalın. Evet arkadaşlar şimdi bağladım. Ya direksiyon bu şekilde. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum da açıyı biraz ayarlamaya çalıştım. Hem kendim gözükmem hem de direksiyonun gözükmesi adına. Arkadaşlar oyuna girdiğinizde yeni alacaklar veya bilmiyorum bundan sonra alacaklar için söyleyeyim. Buradan var, hatta sizinle birlikte yapayım. Varsayılan ayarlara dön diyorsunuz. Buradan sadece klavye yerine direksiyonu seçiyorsunuz. Sonrasında ise buradan şu force feedback, bunun tikini kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Direksiyonunuz hazır ayarda geliyor. Buradan kontrol sihirbazı diyorsunuz. Buradan kontroller ve buradan H vites kolu Ve aktarmalı. Bunu seçtiğiniz zaman şöyle tamamla diyelim. Buradan oyunumuzu girelim. Şimdi şu anda mesela motoru kapattım. Şu an ellerim şeyde, gaza basıyorum. Direkt açılıyor. Fren oyunda gösteririm. Şu an vitese attım mesela ama atmadı arkadaşlar. Debriyaja bastım. Vites 1, 2. Şu an hiçbir ayar yapmadım gördüğünüz üzere. Direkt oyun kendisi ayarladı. 3, 4, 5 ve 6. Bunu yapabilmeniz için de Logitech'in şeyini indirmeniz lazım. Şu an debriyajdan ayağımı çektim, o yüzden stop etti bu arada. Launcher'ını indirmeniz lazım, programını. Eğer yapamayanlar zaten çok aşırı kolay da yapamayan olursa açıklamada Discord linkimiz var. Oraya gelin, yardımcı olurum elimden geldiğince. Onun haricinde başka bir şey yok. Bediran bugün yanımda. Daha doğrusu kutu açılımında yoktu da oyunda.
Hı.
Bediran da yeni aldı. Sana da hayırlı olsun kardeşim. Şimdi şuradan bizim normalde yükselen için bir ehliyet sınavı yolumuz vardı.
Teşekkürler kardeş, sana da.
Gayet güzel bir yol. Oradan da biraz sürüşüne bakalım.
İyi yolculuklar.
Ya benim aradığım şey açıkçası şey olacak mı biraz? Mesela farede ben bayağı bir jetçi baba misali
Sağa dönün.
<chuckles>
takılıyordum. Bakalım bunda takılabileceğiz mi?
Tekrar hesaplanıyor.
Bir de şu an direksiyon çok hafifleşti lan, niye öyle oldu? Bunun ayarını bozduk galiba, neyse.
Sağa dönün.
Onu launcher'dan ayarlayabiliyorsunuz.
<chuckles>
Yani şu anda da kötü bir ayar yok. Açıkçası onu da söyleyeyim.
Sağa dönün.
Hatta daha da güzel oldu lan şu an. Tabi biraz hafifletebiliriz ve derken patladık. Selamun aleyküm. Arkadaşlar daha yeni aldık, dur. Alışacağız alışacağız, <laughs> sıkıntı yok. Direksiyon setiyle bol bol ETS videosu istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın.
Ya.
Elimizden geldiğince sizlere güzel bir şey yapabiliriz. Ama direksiyon kamerası büyük ihtimalle olmayacak. Param bitti. Param bitti yani, <laughs> başka bir açıklaması yok.
La ilahe illallah.
Param bitti yani, başka bir açıklaması yok.
Oh.
Biz aslında ekipçe 4 kişi, 3 kişi almıştık. Ama bir tane abimiz iptal etmek durumunda kaldı. Azat abi, ona da buradan sevgiler. Kebap Simülatör'de falan gördüğünüz kişiler zaten. Bedran gene yetişemiyor tabi.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Kardeşim biz diyoruz abi, jetçiyiz yani, fark etmez. Mouse'muş, direksiyonmuş.
Tek teker yapa yapa gidiyorum.
Bak hiç şey bile kaybetmeden döneceğim bak.
Sağdan çıkın ve sonra düz devam edin.
Hiç gazı bırakmadım bile.
<chuckles>
Hop.
Düz ilerleyin.
Mis gibi. Neyse, Bedo'yu biraz bekle. Gerçi şu ileride gişe varmış, orada bekleriz. Bu arada arkadaşlar kalkışta önemli debriyaj biraz.
Lan.
İlk alışıyorsanız debriyaja sonuna kadar basın.
Düz ilerleyin.
Sonrasında gazı da yarım açın, ondan sonra böyle patinaj mantığıyla kalkın. Kaldıramıyorsunuz, bilginiz olsun yani.
<chuckles>
Araba kullanmayı bilmeyenler özellikle. Çıldır yani, ben size söyleyeyim.
Oğlum benim bile kardeşim kaldırıyor bunu. Sen alışamadın mı?
Yok lan, ben kaldırıyorum da. Direkt şey yani arabayı. Sıkıntı olmuyor yani.
Fren bak. Frene bastığım gibi duruyor.
Kornayı nereye koyduk amına koyayım? Ha.
Sen ayarladın mı tuşları?
Tabi.
Ben hiçbirini ayarlamadım. Ya ağzına sıçayım, niye fren yapıyorsun?
Fren yapmayırım ki onun.
Bak virajı da dönemiyor. Lan lan! Ağzına burnuna sıçayım Bediran. Ağzına burnuna dolu dolu sıçayım Bediran. Ağzına burnuna böyle lah lah sıçayım.
Ne oldu?
Öldürdün amına koyayım. Ne yapacak?
Ben bir şey frene bassaydın.
Senin ağzına sıçayım. Senin ağzına sıçayım.
Frene bassaydın kardeş.
Freni orada düşünecek akıl mı var amına koyayım? Freni basaydım diye.
Ayağının altında 3 tane pedal koymuşlar.
Allah Allah, öyle mi olmuş? O değil de bundan sonra ben trafikte telefonla oynarım amına koyayım.
Kullanasın diye.
Önceden oynayamam. Yemek de yerim.
Ya ben yemek yemem. Ama şey oynarım. Şey telefondan oynarım.
Ben direkt ben 2'den 4'e attım direkt.
Klavyede. Amına koyayım. Parasız kişi. Ha, parasız.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Yarrak parasız.
<laughs>
Sol mu sağ mı?
Sola yol mu var Bediran?
Var.
Var. Sola yol var.
Sağa dön.
Amına koyayım. Haritayı mı görüyor?
Mallık başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Oğlum bende var solda yol.
Ya gel bu tarafa gel.
Ha sen de DLC'ler kapalı mı?
Delece miymiş orası?
DLC'dir orası.
Şimdi arkadaşlar malum ince yola geldik. Bakalım burada kontrolü sağlayabileceğiz mi? En azından kendi adıma konuşayım.
Hı.
Bediran zaten sallayamayacak da. Böyle Jetti baba misali.
Ya arkadaş. Bana sallamaktan ne zaman vazgeçeceğim?
He. Kardeşim bu sallamak değil, doğruları konuşuyoruz. Salih'cim yorumlara yazar mısın? Doğru yani. Menajerimize selam olsun bu arada. Doğrular bunlar yani kardeşim.
Tabii.
He.
Aynen canım.
Ayağını gazdan çekersen sana ne?
Sakin sakin geliyor. Normal. Bir şoför gibi.
Normal şoför? What?
Tabii.
Bizde öyle bir şey yok. Dur lan bu viraja bu hızla döneceğim. Ne olur acaba? Bismillahirrahmanirrahim.
Ha işte. Ah, böyle kurucuya da ehliyet veriyorlar.
Hiçbir şey olmadı açıkçası ya.
Ehliyet sorumlularından ehliyetini el konulmasını istiyorum.
Bak hiçbir şey de olmadı.
Daha ne olacaktı?
Yan falan yattın mı kardeşim? Konuş. Allah.
Yataydın. Zorla toparladım.
Yo, yatmadım. Yatarsam söyle yeğen.
<laughs> Yatmazsa sıkıntı. Yarılan bir olduk ama yarılan bir olamadık.
<laughs> Güzel abi. Arkadaşlar Allah bize nasip etti kaç yıl sonrasında. Ben baya yani yaklaşık bir 4 senedir istiyordum. 4-5 senedir. Şükür kendi paramızla nasip oldu.
Çagır.
Tabi Bediren farklı yollardan aldı ama neyse.
Güzel.
Onun dışında bayağı zevkli abi. Bunu bir de Promos'ta falan, Assetto Corsa'da, Forza'da bayağı güzel olur diye düşünüyorum. İstediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Çekeriz yani. Pek problem olacağını düşünmüyorum zaten de. Giderken videoyu kapatayım bir de. Normalde durup yapmamız lazımdı. Video hoşunuza gittiyse ve daha fazla kutu açılım videosu istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup yorum atmayı unutmayın. Like atarak da videomuza destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.